Hemen şu kartlarımızı koyalım. R G B R G B yanarlı dönerli. Üf. Kardeşim bak ışıklı mışıklı ya. Şöyle on iki milyon, elli milyon, iki yüz elli. Aa, benimkinden var la. Benim anakartla bu. Vallahi bak. Ana. <laughs> Girdiğimiz zaman burada oturgaçlar var. Oturalım abi. Oturgaç otur oturamıyoruz. Allah Allah. Neyse. Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta garip kurbağa anlamadığım bir oyun oynayacağız. Yani çoğunuz da belki gördüğü bir oyun. Bitcoin Miner oynayacağız. Hemen şöyle bir öğreticimizi oynayalım. Bu menüyü açmamızı istiyor. Build menüsünü ve buradan sanırsam bir tane masa alacağız. Ekran kartlarımızı buraya koyacağız. Oyunun mantığı çok basit. Masalar alıyoruz. Üzerine ekran kartları koyuyoruz ve para kazanıyoruz. Onlar para geliyor. Onları satıp başkalarını alıyoruz vesaire. Bu kırmızı butona tıkladığım zaman bize kartlarımız geliyor. Buradan kartı seçip buraya koyabiliyoruz. Ve sonra bizden buraya gitmemizi istiyor. Sanırsam burayı dönüştürme yeri bizim. Şöyle basınca buradan paramızı alabiliyoruz. Ve şu an öğretici bitirdik. Bakalım ne kadar paramız var. sıfır nokta sıfır nokta sıfır üç Bitcoin'imiz ve elli üç paramız varmış. Dediğim gibi oyunu hiç uzatmayacağım. O yüzden ben direktmen şuradan bir premium parası alacağım. Bu premium paralarla bayağı ilginç, bayağı sağlam şeyler alabiliyoruz. Şu doksan dokuz Robux'lu alalım o zaman. Hiç zaman kaybetmeye gerek yok. Zaten oyun öyle çok da kaliteli bir oyun değil. Eğer kaliteli bir oyun olsa kendi kendim çabalamaya çalışacaktım ama gerek yok. Burada bin Bitcoin'e var. Bizde sanırsam üç yüz otuz var. üç yüz kırk olsaydı bunu alabilecekmişiz ama çok önemli değil. Şu yüz altmış beşten alalım bir tane. Hatta ikinciyi de alalım. Tamamdır. Sonra hemen bunları koyalım abi. Bayağı bir hızlanacağız büyük ihtimalle. Şu an bize sıfır nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfır nokta bir Bitcoin geliyor tek seferde. Bakalım bunları koyunca ne kadar olacak. İlk önce bir tane daha masa koymak istiyorum. Sonra ilk önce şu büyük mavilerden koyalım. Şunu da çıkartıp bir tane daha büyük mavi koyalım. Şöyle oldu. Şimdi ne kadar kazanıyoruz? Şu an bayağı bir hızlandı bence. Yani bir bir Bitcoin geliyor. Ve şimdi bu yeni aldığımız üç tane bundan koyacağız. Paramız yetmedi ve şimdi bakıyoruz bir K Bitcoin. Bu kadar abi. Az önce sıfır nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfır nokta bir kazanıyorduk. Şimdi bin bin kazanıyoruz. Yani Robux her şeyin kapısını açıyormuş. Doğrudur. Şimdi hemen bunları bir çevirelim. Bakalım ne kadar para gelecek bize. Selamünaleyküm. Ben bunları çevirmeye gelmiştim de bakalım ne kadar verdi. otuz dört milyon. E? otuz what? He? otuz dört milyon ne ya? Ulan arkadaş ya. Şu hemen elli binliklerden koymaya başlayalım. Zaten çok fazla kartımız yok. Şu iki tanesi bize yeter. Şöyle şuradan kartlarımızı çıkartalım. Hepsini oraya yerleştireceğim. Silme modunu açamıyorum şu an ya. Silme modunu açamadık ama olsun. Hemen şu kartlarımızı koyalım. R G B R G B yanarlı dönerli. Üf. Kardeşim bak ışıklı mışıklı ya. <laughs> Vallahi göz alır ha bunlar. Hemen şu iki tane mavi kartımızı da koyalım. Bunlar çok para vermiyor ama olsun. Ve bir de şu minnak kartımızdan da koyalım. Bayağı hızlı kasıyoruz şu an. Şuna bak. Pijamaya bak. Yazık. Bir bir kazanıyor bizimkiler. Bana bak bir de. O zaman ben hiçbir markete bakmadan adam akıllı bir para kazanayım. Her şeyi tek seferde göstermeye çalışacağım. bir milyon bitcoin yapıp geleceğim yani ben. O zaman da bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ben birazcık map'i incelerim o zaman da. Ve tam tamına bir milyon bitcoin'imiz şu an oldu. Ben beklerken etrafa bakındım ve bir sürü yer var böyle levellerle açılan yerler. Ve bu levelleri atlamak için de sanırsam ekran kartlarını vesaire almamız lazım shoplardan.
Hemen bir paramızı dönüştürelim şuradan da. Ondan sonrası kolay zaten. Ne kadar paramız oluyor sanırsam üç milyar falan olacak. Bakayım. Aynen üç buçuk milyar paramız oldu. Öncelikle şu build yerinden böyle koşmayla alakalı bir yer varmış. Burada yüz elli bine hız upgrade'i alabiliyormuşuz kendimize. En baştan bir şunu alalım. Hızlı hızlı koşalım. Yoksa iki saatte koşamıyoruz. Sonra shop'umuza gelelim. Burada gördüğünüz gibi bayağı kötü kötü <laughs> anakartlar var. sıfır nokta sıfır bilmem kaç veriyor çoğu. Ama bunlar bizim için ucuz bayağı. Şöyle bayağı bir gidelim bakalım. Şöyle on iki milyon, elli milyon, iki yüz elli. Aa, benimkinden var la. Benim anakartla bu. Vallahi bak. Ana. <laughs> Bence bunlardan hiç almaya gerek yok. Ama sadece level için bir tane alacağım bakalım. Denemek amaçlı. Kendi anakartımdan bir tane alalım bakalım kaç level atlayacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, yedi level mi atladık sadece? Hay arkadaş nasıl ya? yedi level bayağı az bence. Çünkü şurada yüz levellik yerler var ama anlamadım. Burada bir tane bayrak var. Bu ne bayrağı? Aa, beta bayrağı. Sanırsam bunu alınca beta tester olur. Bundan da alalım. Oğlum bu daha çok level verdi bana. Hem de beş milyon. Birazcık o zaman bundan alalım bayağı bir şöyle. Şöyle kaç level olduk? elli üç olduk. Biraz daha alıp diğer bölgelere gideceğim hemen. Sanırsam en düşük gidebileceğimiz yer şurası, o da dokuz level istiyor. Şurada yüz level isteyen var. Hemen buranın altında da şöyle bir bunker var. Orada da iki yüz level istiyordu. Tamamdır. Şimdilik bize yetmiş level yeter sanırsam. Oyunda görev mantığı var. Görevlerin yerlerini vesaire hepsini zaten size söyleyeceğim. Onlar çok önemli değil. Hemen şöyle ilk yerimize gelelim. Burada ne var şimdi? Ne değişiyor buraya gelince? Burada yirmi beş levellik bir yer varmış. Aa, burada şeyler var ya. Farklı farklı kartlar varmış yine burada. Çok da bir şey değişmiyormuş. Burada bir tane masa var. Aa, bayağı büyük bir masaya benziyor. Bir tane bunu alalım. Sanırsam bu boostluyormuş bizim aldığımız şeyleri, kartlarımızı vesaire. Burada bayağı bayağı büyük büyük bir sürü şey var ama hepsini almayacağım. Çünkü daha bir sürü şey var. Buraya da bakalım buradan alabileceğimiz ne var diye. Bu ne oğlum? <laughs> Kocaman hepsi bunların. Aa, upgrade yeri var. Nasıl ya? Bunu da bir kullanırız. Buna da bir bakarız. Alalım şimdilik dursun. Tamamdır. Burada da başka bir şey kalmamış. Diğerlerinin hepsi kart yine. Şimdi hemen yirmi beş levellik yere geldik. Burada ağaçlar maaşlar var. Burada ne varmış? sekiz kartlık bir masa var. Çok gerek yok buna. Buna da çok gerek yok çünkü bayağı pahalı. seksen beş milyona hızla alakalı bir şey var. Hadi alalım. Farklı şeyleri alacağım zaten tüm paramla. Anakart almaya gerek yok. Robux aldıklarımız bayağı iyi nedense zaten. Burada da sanırsam yine anakartlar var bir sürü. <laughs> Bu ne oğlum? Uçak motoru gibi anakart yapmış adamlar ya. Bu arada anakart diyorum ama bunlar ekran kartı sanırsam ya. Anakart olmaması lazım. Şimdi elli beş levellik yere geldik. Daha nereye kadar gideceğiz bilmiyorum ama. Ve burada ışıklar var. beş yüz milyona R G B ışık var. <laughs> Gerek yok bence bunları. Sonra bakarız, eğer çok fazla paramız kalırsa bunları da alırız. Burada ne varmış? Burada kapkara bir dükkan var ama kapısı yok galiba buranın. Aynen, galiba buranın kapısı yok. O zaman hemen bir reset çekip aldığımız şeylere bir bakalım. Ne işe yarıyorlarmış vesaire, hepsine bir bakalım. Zaten dediğim gibi ekran kartı almaya gerek yok. Robux'u aldıklarımız fazlasıyla iyi. Şu hızla alakalı şeyi hemen şuraya bir koymak istiyorum. Oo, bu daha da hızlı yapıyor sanırsam. Bir şuna bakalım. Aynen, bundan daha da hızlıymış bu. Bunu aldığımız iyi oldu o zaman. Sonra bir sürü bayrak almıştık. Bir tane de bayrak koyalım şuraya. Farkımız olsun. Şöyle koyduk. Bu ne? Aa, uzuyor bayrağa bak, ne kadar güzelmiş. Ve bayrağımız da çıktı, tamamdır. Şimdi şu aldığımız masayı denemek istiyorum. Nasıl bir şey çok merak ediyorum gerçekten. Bayağı garip kurbağa bir şeymiş. Şuraya koyalım. Şu upgrade bastığımız şeyi de bir koymak istiyorum şuraya. Şimdi şu R G B kartlarımızı hemen buradan çıkartalım. Bunlar şekilleri çok tatlı ya. Bunları çok sevdim. Rengarenk hepsi. Ve buraya yerleştirelim bakalım.
artacak mı? Farkını görebileceğiz mi? Yani bence çok da farkı gözükmüyor şu an. Ben anlamadım açıkçası. Belki tamamen aynısı da olabilir. Bir de şuraya bakmak istiyorum. Burada da upgrade basıyoruz. Hemen şu kendi ekran kartımı koyalım. Şuraya basınca sanırsam upgrade mi olacak? Yo, olmadı. Tıklıyorum, olmuyor. Anlamadım. Buna bir daha biz bakarız. Belki farklı kartlar istiyor olabilir. Bu arada buradaki upgrade aletini kullanabilmek için altında upgradable yazabilen kartlardan almanız lazımmış. Yani her kart uyumlu değil. O kartı buraya koyduğunuzda yüzdelik bir şansla level iki, level üç arttırabiliyorsunuz böylece. Ve eğer o yüzdelik kısma gelmezse de kartınız tamamen patlıyor. Bu arada bu masada var ya, fena şekilli şüküllü oldu ha. <laughs> Şaka yok yani. Şimdi hemen biraz daha bayrak alalım. Bayraklar bayağı iyi level atlatıyor bence ya. Yani her bir tane almada en az bir level atlıyoruz rahatlıkla. Hemen şöyle bir yüz level olup bir sonraki yere bakmak istiyorum. Umarım çok fazla level istemiyordur. Çünkü çok daha fazla beklemek istemiyorum artık. Bayağı bir bekledik zaten ilk başta. Şimdi hemen bir buraya girelim. Bakalım burada ne varmış. Burada yine bir mağazamız var. Ve burada ilk aldığımız anakartın şekilli şukullu hali var. Böyle yine saçma garip kurbağa bir sürü kart var. Mesela bu kart ne kadar veriyormuş? yirmi iki milyar mı? otuz milyar. Milyar galiba bunlar değil mi? Yanlış görmüyorum ben. Oha. <laughs> Bayağı pahalıymış bunlar. Vay arkadaş. Bunun devamında ne varmış? Aa, bunun devamı yok mu? Vallahi mı? Eğer yoksa çok mutlu olacağım şu an. Aynen, buranın devamı yokmuş ya. Çok iyi o zaman. Bir tek sanırsam burası kaldı. Orada iki yüz yirmi le- Lan oğlum bir dur konuşaydım. Burası da iki yüz level istiyor. Onu nasıl kasacağım hiçbir fikrim yok şu anlık. Ama size öncelikle şu görevleri bir göstereyim. Burada bir tane abimiz var. Sanırsam oyunun yapımcısı. Buna tıkladığınız zaman bize sürekli görev veriyor. Altın balık bulmamızı istiyormuş. Hemen bulalım. Onun yeri de ilk baştaki şuradaki çeşmenin içinde. Buradaki balığa tıkladığınız zaman görevi almış oluyorsunuz. Tekrar teslim ettiğinizde de size üç bin beş yüz para veriyor. Bayağı iyi bir para veriyor. İlk başta kullanırsanız sizin için iyi olur. Şimdi elmas bulmamızı istiyor. Bu elması bulabilmeniz için telefonunuzu açıyorsunuz. Şu sağ tarafta şöyle bir çıkıntı var. Burada saat yirmi bir olduğunda buradaki maden açılıyor ve bu madende bulabiliyorsunuz. Bayağı karışık, bulmak zor. Hemen bir deneyelim birlikte, belki buluruz. Yani size bulsam bile nereden gideceğinizi göstermem zor. Aha da saatimiz oldu ve hemen burası açıldı. Benim bildiğim sürekli sağ taraftan gitmeye çalışacaksınız. Yani sürekli sağdan gittiğiniz zaman buluyor olmanız lazımdı. Bakalım bulabilecek miyiz? Bilmiyorum, sağdan gitmedim galiba az önce ama şöyle gidelim bakalım. Buralarda mı? Aa burada. Oha, nasıl buldum lan? Aha da vallahi burada. Şöyle bir tekrardan göstereyim. Şöyle dönem maçlı bir yere geldim. Sonra şuradan döndüm. Şöyle geldim. Buradan geldim. Burada bir tane sağa doğru bir gidiş vardı. Buradan dönmeyip ileri gidince oluyor sanırsam. Ya büyük ihtimalle anlamanız bayağı zor. O yüzden yani şansa gideceksiniz. Sağ tarafa doğru gidin, illa bir şekilde bulursunuz büyük ihtimalle. Yani bunu anlatabileceğim pek bir yol yok. Bu kartı alıp hemen yine görevimizi verelim. Bu sefer de bir milyon istiyor ama biz zaten bir milyon yapmıştık ya. Nasıl ya? Aynen yapmışız. Şimdi anahtar istiyor. Anahtar da hemen şu balığın yanında. Burada bir tane anahtarımız var. Bunu da alınca görevimiz yine oluyor. Bundan sonra bir tane ayıcık istiyor. O ayıcığı bulmak için de şu bizim dokuz levellik yerden devam ediyoruz. Şu ağaçlı yer vardı ya, hemen o ağaçların yanında zaten bu ayıcık da. Şuradan hemen zaten görünüyor. Bu ağacın altında şöyle göstereyim. Şuradaki fışkenin yakınında. Bunu da hemen görevini verelim. Aha da şöyle verdiğimiz zaman yetmiş beş level olmamız istiyor. Olduk zaten ve başka bir görev kalmadı oyunda. Hemen verdiği şeylere bir bakalım. Şöyle tıkladığım zaman bize bir tane elmas bir ekran kartı vermiş. Bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi ben gidip tüm kalan paramla yani iki buçuk milyarla alabildiğim kadar ekran kartı alıp iki yüz level olmaya çalışacağım. O zaman tekrardan görüşmek üzere. Ben iki yüz leveli bayağı zor kasacağımı düşünüyordum ama yani iki dakikada sadece bu bayraklardan alıp hemen kastım. Size de önerim, eğer level kasacaksanız bu bayraklardan alın. Zaten beş milyon bir yerden sonra bu para çok ucuz geliyor size. Şu an iki yüz level olduk. Hemen şuradaki bunker'a gidelim. Umarım burası sondur. Daha levelle alakalı bir işimiz kalmamıştır. Girdiğimiz zaman burada oturgaçlar var. Oturalım abi. Oturgaç otura, oturamıyoruz. Allah Allah. Neyse. Burada böyle ağaçlar falan var. Ee, aa, oradaki metroya bindiğimiz zaman bir yere attı bizi. Nereye attı? Neredeyiz oğlum biz? Burası nere? Hayda. Oğlum oyun bitti sanıyordum da bayağı daha devam ediyormuş. Şuna bak. Aa no. Lan oyun bitmiyormuş ki. Bundan sonra da Solaris Miner diye bir şeylere geçiyormuşuz. Burada Robux'lu mu bu? Yok, bu başka bir para sanırsam. Hay arkadaş. Ben bilmiyordum ki. Ben buranın son olduğunu sanıyordum, değilmiş. Burada ne var? Burada da yine farklı farklı kartlar var. Böyle hep yine benzer tipleri. Arkadaş oyun bitmemiş ya. Ulan ya. Ama sanırsam buradan sonra başka bir level yok. Yani sadece bunları alıyoruz. Hemen şu birazcık araştırma yapalım. Şuraları bir gezelim bakalım. Belki buluruz bir şeyler. Aynen ya, sanırsam başka bir şey de yokmuş zaten. Aa, buradan delik var lan. Oğlum şurayı görebiliyoruz. Bu ne ya? Anlamadım hiçbir şey ben. Acaba bir tane kart alabiliyor muyuz buradan? Bakalım ne karmış? yüz yetmiş milyar bir en ucuzu yani. yüz yetmiş milyar bizde var. bir nokta yedi milyar. Bu ne arkadaş? <laughs> Burada da en ucuz şeyler zaten üç yüz elli milyardan başlıyor. Zaten sonrası başka para birimlerine geçiyor. O zaman yavaştan bence videomuzu bitirelim. Yani ilerlesek de bir şey açamayacağız. Sadece almış olacağız. Bu arada şimdi fark ettim. Burada yeni bir buton gelmiş. Buradan sanırsam siz benim kodumu kullandığınız zaman bana premium para mı geliyor? Anlamadım. Eğer bilenler varsa kodum buymuş. NUMACHER sıfır yetmiş dokuz. Size kalmış. Kullanabilirsiniz herhalde. Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. <laughs> Oyunda zaten yapacak pek de bir şey kalmadı. Bakalım görev kalmış mı? Aynen, görev de yok. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Her şeyi aldık sayılır diyebiliriz. Zaten dediğim gibi oyun böyle mükemmel bir oyun olmadığı için çok da uzatmanın anlamı yok. Yine video uzun oldu yani. Buna rağmen uzun oldu. Bu arada videoyu kapatmadan önce size hemen bir hatırlatma yapayım. Abim bir Lego videosu paylaştı. Videoda ben de varım. Ona yardım ettim videoda. Eğer izlemek istiyorsanız açıklamayı linke veya kartlara bir yerlere koymuşumdur. İzlemeyi unutmayın derim. O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun devamını istiyorsanız yapmanız gerekenleri zaten biliyorsunuz ama bu oyunun devamını da sanmıyorum, bilmiyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. İyi bakın. Görüşürüz.